Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an ekranımızda görünen inşaat alanı Başakşehir Kayabaşı Mahallesi 27. Bölge Batı 1. Kısım. Malumunuz bir 10 gün önce inşaat tekrar başlamıştı. 3-4 gündür de Kayabaşı bölgesinde kış şartları biraz ağır geçtiği için bugün tekrardan işe başlanmış gözüküyor. Şu an için bina içi ve dış cepheler hemen Şamlar Köyü'nün yanı başındaki bloklardan başlamak üzere inşaat hızlı bir şekilde başlamış ve devam ediyor. Biliyorsunuz proje 1,5 yıla yakın bu şekilde kalmıştı ve geçtiğimiz dönemlerde, aylarda ihalesi yapıldı ve yer teslimleri yapıldıktan sonra da alan şirket hızlı bir şekilde işe başladı ve şu an için binalarda çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Aşağıya doğru daha öncesinde zaten bu blokların montalamaları yapılmıştı. Bir kısmında da kaba inşaatlar halihazırda duruyor. Bu proje şöyle aşağıya kadar devam ediyor. Hemen bu iki bloğun çatısının arka planındaki alanda zaten 27. Bölge Batı 2. Kısım. Orada inşaatlar devam ediyor ve beklenti 1-1,5 yıl içerisinde de artık orada teslimin yapılması. Eğer ki bu şirket 27 Batı'yı alan şirket de herhangi bir aksilik olmazsa 1,5 senelik süreç içerisinde 27. Bölge Batı 1. Kısmın inşaatlarını inşallah sizlere teslim eder. Şu an malzemeler getirilmiş, binalara çıkarılmış. Dış mantolama için gördüğünüz gibi iskeleler kuruluyor ve inşaattan artık tekrar çalışma sesleri gelmeye başlamış durumda. Bu da sevindirici bir haber. Bu haberi bekleyen uzun zaman oldu. Siz ne zaman başlayacak? Bu süreç oldukça uzun sürdü ve sonunda nihayete erdi. Şu an içinde hızlı bir şekilde çalışma var. Gördüğünüz gibi işçiler hem dış mantolama hem iç mekanda çalışmalarına devam ediyor. Bizler de yine ara ara projeye uğrayıp gelişmeler hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Dediğimiz gibi 3-4 günlük bir kar molası verilmişti. Bugün itibariyle tekrardan inşaata başlanmış durumda. 27 Batı ile alakalı şu an için sizlere aktaracağımız bilgiler bunlar. Bizler Emlaktur Gayrimenkul olarak hem bu bölgede hem bu projede hem de diğer etaplarda kiralık ya da satılık daireleriniz olursa sizlerle çalışmak isteriz. Bizlere telefon numaramız 0532 666 64 08. Bu numaradan ya da YouTube'da yayınladığımız videolardan zaten aboneyseniz size bildirim gelecektir. Abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyoruz. Oradaki videolardan mesaj atarsanız müsait olduğumuz zaman biz sizlere döner.
Gelişmeler hakkında ve sorduğunuz sorular hakkında bilgiler verebiliriz. Şu an için Kayabaşı Mahallesi 27. Bölge Batı 1. Kısımdan size aktaracağımız görüntü ve bilgilerimiz bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.